Şey daha da can sıkıcı. Ali Bey'in ben Mourinho ile geziyormuşum falan. Mourinho diyor futbol dışında dünyanın en sıkıcı insanı.
İçki bile içmiyor, futboldan başka bir şey konuşmuyor. Dünyanın en sıkıcı insanı.
Ya tamam ne güzel işte senin teknik direktörün zaten keşke futboldan başka bir şey konuşmayanı herkes ister ya. İyi de zaten Nord Hoca başarılı hocadır. Mourinho zamanında Special One olduğu zaman o da böyle biriydi. Oyuncuları hani taktiksel açıdan sürekli olarak bir böyle tedrisat eğitiminden geçirmesiyle meşhurdu. Geçen sene bir Mourinho takımına yakışmayacak kadar basit goller yedi Fenerbahçe. O yüzden çok savunma oyuncu değişti var. Hala Skriniar gelmemiş. Bunların konuştuğu Mourinho ilgisi. Bir kere böyle Aziz Bey yapacağım da şöyle eleştiri var. Evet sizin ilk yani Ali Bey'in yaptığı kadarki periyottaki başkanlığınız ve çarpı 4 daha iyi de ama Aziz Bey kusura bakmayın da daha artık siz konuşmayacaksanız kim konuşacak ya? Konuşturmayın beni, konuşturmayın beni, konuşturmayın. Aziz Bey'i tanıdığımdan beri konuşturmayın beni, konuşturmayın beni. Ya şunu söylediği zaman o zaman Mourinho'yu getirmeseydiniz ya bunları konuşacaksanız. O şimdiki başkan da gece dışarı çıkıyor mu? O diyor yok diyor içki bile içmez diyor. Çok futbol dışında çok sıkıcı adam.
Çıkabilir bu arada.
Ya sen zaten ya herhalde canım beni ne ilgilendirirse kimin ne yaptığı özel hayatında ne yapayım.
Çıkabilir bu arada.
Hayır ama ben de diyorum ki daha ne istiyorsunuz? Bu kadar futbol dışında hiçbir şey konuşmayan bir adam varken geçen sene niye başarısız oldunuz? Kongrede bunu konuşmanız gerekiyordu.